Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün güzel, eğlenceli bir video çekmek istiyorum. Çünkü bugün elmas harcayacağız. Hatırlarsanız bundan beş altı gün önce bir video paylaşmıştım ve paylaştığım videoda şunu dedim. Gelen like sayısının yarısı kadar elmas harcayacağım diye ve gördüğünüz üzere on bin like'a beş bin elmas demişim ve şu an on bin like var burada. Hatta dünkü geldiğim bir yorumda ise şunu okumuştum. beş bin elması hazırladım mı diye. Evet, beş bin elmasımız hazır arkadaşlar. Şimdi ufak bir hesaplama yaptım. Yaptığım hesaplama, hesaplamalara göre e, beş bin elması bitiremiyorum. Umarım part ikiye kalmam. Umarım yanlış hesaplamışımdır. Ve ben video kaydını ikinci kez giriyorum. İlkinde kamera kaydını açmayı unuttum. Hatta şu an ekranda koyarım. Burada kırk üç elmaslı yanlış hatırlamıyorsam koruyucuyu uyandırdım direkt arkadaşlar. Ama o gitti. Onu saymıyoruz. Biz direkt şu an on beş bin sekiz yüz elmasımız var. on bin sekiz yüzde duracak şekilde harcamalarımızı yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi ilk etapta bir düzeni değiştirebilir miyim? Çünkü yapacağım yükseltmeleri detaylı bir şekilde görmek istiyorum. İlk etapta en çok buradan elmas harcayacağım için haftalık fırsatlar bölümüne gelmek istiyorum. Şimdi agalar agalar burada mantıklı neler alınabilir? Mantıklı yerlere harcamak istiyorum. Çünkü elmas harcayacağız, öyle ee, çarçur etmeyelim arkadaşlar. İnşaatçı iksiri kesinlikle alınması gerekiyor. Biz buradan direkt aldık üç tane, gayet güzel. Şimdi araştırma iksiri de var. Araştırma iksirini de almak istiyorum üçer tane. Gayet güzel. Şimdi yaklaşık on dört bin beş yüz doksan bir var. <laughs> Umarım bitirebilirim ya. Yani nedense içimden bir ses diyor bitiremeyeceksin ama biz şimdi iki tane aldık. Bir tane kahraman kitabı beş yüze de yapıştırmak istiyorum. Kaldı on dört bin, yani dört bin daha harcayabiliriz. Şimdi şunları bir aldıklarımızı bir harcayalım arkadaşlar. Şimdi laboratuvar açmak istiyorum. Laboratuvarda bir okçuyu tekrardan basalım. Bu arada yedinci seviye oldular. İkisi de sekize yatıracağım. Ki şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Ben hesaplarımı kasamıyorum bu süreçte. Hiç oyuna bile girmiyorum. Girme isteği bile yok. Ben hazır şu konuyu da bir değerlendirmek, dile getirmek istiyorum. Dün bir yorum geldi ve yorum çok canımı sıktı. Zaten canım sıkkın. Daha da canımı sıktı. Yapılan yorum şuydu. Böyle bir zamanda bile oyunu düşünebiliyorsunuz ya. Aynı bu. Arkadaşım bu oyun dediği şey benim tam zamanlı yapmış olduğum bir iş. Nasıl o arkadaşın annesi babası, kardeşi, ablası, abisi sabah uyandığı zaman işe gitme durumunda oluyorlar ya para kazanmak için. Bu durumda benim için geçerli. Ben buradan para kazanıyorum ve ben buradaki kazandığım parayla erzak alıp gönderebildim. Para yardımı yapabildim. İşte bazı insanların gerçekten beyni basmıyor arkadaşlar. Gerçekten beyinleri basmıyor. Bu konuya çok değinmeyeceğim. Aklıma geldikçe sinirleniyorum. Sadece bu YouTube'un benim tam zamanlı yapmış olduğum bir iş olduğunu bilin yeterli. Hatta şöyle bir şey göstereceğim. Bakın hesaplarıma gireyim. Hiçbir hesabıma girip hiçbir yükseltme yapmıyorum. Oyuna bile girmiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Şurada altı tane inşaatçım boşta. Hiçbir yükseltme yapmamışım. Şöyle diğer bir hesabıma gireyim. Bir açılsın aga bak. Bu köy binası on beş hesabım. Ee, direkt max olan bir hesap. Gördüğünüz üzere altı inşaatçı boşta. Depolar başına kadar dolu. Şöyle bir tane daha bak. Şöyle klan savaşı hesabı var. Hiç girmedim. Normalde burada deli gibi hero yatırmam gerekiyor.
Şöyle bir açılsın. İnternet daha ağır açılmıyor. Şöyle bakın, saldırı yemişiz. Şöyle beş tane inşaatçım boşta. Yani hiçbir hesabıma girmiyorum arkadaşlar. Şöyle gö-, bir troll köy hesabıma bakayım, yani Anka hesabına. Buna zaten ligden beri girdiğimi hatırlamıyorum. Bakın ligden beri girdiğimi hatırlamıyorum. Yani yine altı inşaatçımız boşta. Depolar başına kadar dolu. Bakın <laughs> Klan Savaşı Ligi ödülü olarak kırk yedi, e, dört yüz on yedi madalya kazandın diye. Bu hesaba ligden beri girmemişim. Hesapları karıştırdım. Klan Kalesi başına kadar dolu. altı inşaatçı boşta bunda da. Yani tek tek gösterdim. Hiçbir hesabıma girmediğimi kanıtladım size. Neyse, bazen bazı insanlara bir şeyleri kanıtlamaya gerek yok ama ben bunu kanıtlamasaydım içimde kalacaktı. Biz olayımıza dönelim arkadaşlar. Şöyle direkt laboratuvardan harca aldıklarımızı bir laboratuvara ya-, yapıştıralım. Şimdi üç tane eğitim iksiri, araştırma iksiri harcadık ya. Bu üç tane araştırma iksiri bize üç gün kazandıracak. Yani on bir saat sonra, yani üç saat sonra arkadaşlar, burası on bir saatten üç saat daha düşersem dokuz saat kalacak. dokuz saatlik yükseltmeyi de ben elmasla bitireceğim zaten. Ufak bir matematik yaptım. Şimdi gençler gelelim buraya. Başka ne almıştık? Şuradan, e, inşaatçı iksiri aldık. Bu inşaatçı iksirinin dördünü harcayıp, hani inşaatçıların dördünü harcayıp sonra kullanmak istiyorum. Şimdi nelere basabiliriz? Bu arada buradan bayağı da bir okçu kulesi bastım. Artık okçu kuleleri kapanacak. Bunlar, e, bitecek. Şunlardan, onun dışında toplarımız var. Topları bir tık geride tutacağım. Yani çok da önemli değil çünkü tek karaya sıkıyorlar. Benim önceliğim hem havaya hem karaya sıkan savunma binalarını geliştirmek. Şurada büyücü kulesini gayet güzel basmışım. Aslında tekrar basabilirim ama diyorum ki beş ta-, e, üç tane inşaatçı iksiri kullanacağım. Ağır savunma mı bassam bir tane? E, bence basılabilir. Yapıştır gitsin. Gayet güzel bir ilk sayımızı üçüncü seviyeden dördüncü seviyeye bastık. Bir tanesinde ikiden üçe basalım. Bugün hero yatırmayacağım. Hero'lar ayakta kalsın. Çünkü ganimete ihtiyacım olacak. Şöyle iki tane bastık. Gayet güzel. Hmm, onun dışında bir tane cehennem kulesi var. Onu ikiden üçe mi bassam diye düşünmüyor değilim. O zaman şöyle yapalım agalar. Şuradan bir tane altına alalım. iki buçuk milyon etti değil mi? Basabiliyor muyuz? Aa, basamıyoruz. Geçmiş olsun. Dostlar birazcık saldırı yaptım. Hızlı hızlı böyle depocukları mepocukları hemen hızlı bir şekilde aldım. üç nokta dokuz milyonumuz oldu. Buradaki ikinci seviye cehennem kulesini de hızlı bir şekilde yapıştırıyorum. Şimdi şuradan iki inşaatçımız daha boşta ya. Bu iki inşaatçıdan acaba bir, bir dakika dur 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 dur. Şuradan da bir sinsimizi basalım. Bir dakika, şurada yedek orduyu bas. Yedek orduyu bas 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 bas. Şöyle bir hızlandırma yapacağım. Hatta iki hızlandırma yapacağım. Oradan ufak da elmas harcayacağız arkadaşlar. Şöyle nerede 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 kuşlarımız? Aha da burada. Şuradan bir, iki, üç. üç bir dakika dur. üç. Şöyle bir şey yapabilir miyim? bir, iki, üç. Tamam, bir tane free veriyor bedava. Yapıştır. Bunları kullanacağım bu arada. Video dışında saldırılar da yapacağım. Güç iksiri veriyor. Güç iksirini de alabilir miyiz acaba? Kaynak iksiri var. Acaba buraların hepsini full tükendi mi yapsam? Bak çok güzel kapak fotoğrafı çıkartırım ha. Şöyle şunları da alayım. Ne kadarımız oldu aga? Dur bir tane güç iksiri de kullan aga. Yapıştır yapıştır yapıştır. Hiç acıma. Bu arada bir tane daha gö- e, görevimiz vardı. Bunu da bitirdim. Saldırı yaptım diye. Bunu da ekstra verdi bize. Ee, şöyle bunu da alalım. Gayet güzel. Şimdi bunları alırsam ben bayağı gereksiz harcama yapmış olacağım. Bayağı hem de. Ama <laughs> ama işte Ama alsam mı? Bilemedim. Bilemedim. Bir tane rün kullanabilirim aslında bak. Rün kullanmak mantıklı olabilir. Şöyle altın rününü kullan diyorum. Süper. Şimdi pahalı bir şey daha basmak istiyorum. Acaba ne basabilirim diye. Şöyle en pahalı altın olarak önerdiği şey ne? X sayı var, dört nokta dokuz milyon altına veriyor. O zaman yapıştır gitsin aga. Bir tane de bundan bastım. Şimdi bir, iki, üç. üç tane bundan bastım. Yaklaşık üç bin iki yüz, e, elmasçık daha harcayabiliriz arkadaşlar. Doğru mu hesapladım? Yok, on bin sekiz yüzde duracaktık. Ya bak, sekiz yüz elmas fazladan harcarsam var ya, sabah akşam yatamam. Uyku dengem bozulduğu için sabah da yatıyorum arkadaşlar. Şimdi on bin sekiz yüzde duracaksa yaklaşık iki bin sekiz yüz falan harcamam gerekiyor. Hmm, hmm. Şimdi şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bu ne kadar elmas ister acaba? on sekiz saatliğine. <laughs> Denemek istiyorum. yüz doksan yedi. Yapıştır gitsin. Tamam. Bir tane şundan daha basacağım. yüz doksan yedi yapıştır gitsin. Bir tane bundan basacağım. yüz doksan yedi yapıştır gitsin. dört, dört, dört. Bunlar beş. Tamam. Bir tane tek beş varmış. Okey. Şimdi tekrar basarsam bence daha fazla isteyecektir. iki katı falan isteyecektir. Şuradaki düşük olanları bir basmak istiyorum on beşer elmasa. Şöyle önce dördüncü seviye yapalım hepsini. Şöyle on beş elmas ver. Şöyle on beş elmas ver. Bir tane daha var. on dördüncü seviye yapacağım. Yaklaşık üç topumuz daha var. Bu on beşer elmastan hesaplar isek şöyle. Yaklaşık otuz kırk beş elmas ediyor. Tamam. kırk beş elmas daha harcadık. on iki bin etti. on iki bin beş yüz. Devam. Bir tane daha. Bir parti daha basacağım. otuz elmas. Şöyle otuz elmas. Yapıştır gitsin aga. Şöyle sıra sıra zaten basacağım. Tek inşaatçım olduğu için soruyor otuz elmas harcamak istiyor musun diye. Evet. Harcamak istiyorum. Şöyle yapıştır. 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 Gayet güzel. Şimdi on iki bin üç yüz kaldı. Bunları beşinci seviye yapmış oldum. beş, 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 dört varsa ah, varmış. Bas aga. altmış elmas. Bu niye daha fazla istiyor? Tabii okçu daha güçlü ya. Neyse yapıştır gitsin. Şuradan bakıyorum beşinci seviye oldu. Eşitlemiş olduk. Acaba ikinci seviye, üçüncü seviye yaparsam on iki saatten çok ister mi? İstemez. Oha, yüz otuz, yüz otuz dört elmas, tamam. Bunu da basacağım yüz otuz dört elmasa. Gayet güzel. on bir bin dokuz yüz etti. Yani yaklaşık bir bin elmas, bin yüz elmas daha harcayabilirim arkadaşlar. Şimdi ne bassak ne bassak. beş, beş saatlik Tesla yapıştır. İkinci seviye, ikinci seviye, ikinci seviye. Gayet güzel. Acaba on saatten ne kadar ister? yüz on üç. Yapıştırdım gitti. Şunları bir üçüncü seviye yapacağım da sorun şu, benim iksir altınım bitti. İksirden bir şey yapabilir miyim? Hiçbir şey yapamam. Bir bakayım lan ne veriyor bize? Kare iksir sondası, kare iksir sondası, altın madeni, altın deposu. iki günden üç yüz seksen üç. Yapıştırdım gitti valla. İksiri de harcamış oldum en azından. Şimdi iki nokta yedi milyon altınımız var. Şimdi ne yapabiliriz? Tekrardan bir birer parti daha top mu bassam? Bir dakika, bunlar iki, üç, iki. Abo, bunları basacağım galiba, öyle gözüküyor. Bunları bas.
Bas. yüz on üç. yüz on üç. Tekrardan bir yüz on üç elmasa yapıştırdım gitti. Şimdi bir yüz elmasım daha var. yüz elmasa ne yapabilirim? elli. Bu da altınım bitti, dur. Altınım bitti. Ne yapacağız? Ha, şurada birazcık var, bir dakika. Şurayı da alalım aga. Şimdi tekrar basabiliyor muyuz? Aha da bastım. Gitti. Okey. E beş bin elmas harcadık arkadaşlar. beş bin elmas harcadım ya. Ve şöyle gözle görülür baktığımız zaman aslında hiçbir şeye basmamış gibiyim değil mi? Evet. Hiçbir şeye basmadım. Aslında biz beş bin elması arkadaşlar çok gözümüzde büyütmüşüz. Ama şuranın güzelliği peki. Ya şuranın güzelliği peki. Şöyle bir şey daha yapacağım. Şimdi geleceğim bir güzel bir milyon kasacağım. Oh, bu çok güzel ganimet çıktı. Şurayı bir alayım en azından, altı yüz buradan gelir. Şimdi birazcık ganimet kasacağım. Ya da dalmayayım, çok fazla zayiat harcamak istemiyorum. Daha böyle üç beş goblinden alabileceğim köyler daha mantıklı. Şimdi ganimeti harcadı, aldıktan sonra arkadaşlar bir tane daha böyle güzel bir şeye basayım. En azından iki gün süreli olan bir bina daha basayım. En azından inşaatçı iksirimizi çöp etmemiş oluruz. Mantıklı. Aa bak burada güzel bir köy var. Bunu alabilir miyiz? Bence alabiliriz. Şöyle ikişer tane gönderdim. Şurada herhangi bir delik melik bir şey yok mu? Boşluk. Her şey olur. Heh, şuradan birkaç tane gönder. Önce bir kare iksir sondasını alsın. Şöyle birkaç tane daha gönder. İki tane de arkasından gönderiyorum. Şimdi şuraya bir atlama büyüsü yollayacağım. Gönder ikişer tane. Şöyle ikişer tane daha yollayacağım. Güzel. Güzel. Bir öfke büyüsü atmama gerek var mı acaba? Hmm, aslında yok gibi ya. Şöyle ikişer tane daha yolla. İksirleri miksirleri de alalım çünkü arkadaşlar. Kare iksiri alsın ondan sonra. Aa belediye. Belediye unutmayalım bak. Belediye önemli arkadaşlar. Şöyle ikişer tane daha göndereceğim. İkişer tane daha yollayacağım. Şöyle bir öfke büyüsü atayım ki şuraya. Hem oradaki iksir deposunu hem altın deposunu hem oradanın yanındaki iksir toplayıcılarını alırız diye düşünüyordum. Klan kalesine fake attılar. Ee, birkaç tane daha yollayabilir miyim? Yok, iksir deposuna doğru gidecekler. Tamam, zorlamanın bir anlamı yok. Şuradan belediyeyi alamadık. Tekrar iki tane daha yollayacağım. Gayet güzel, belediyeyi de almış bulunmaktayız. Aslında şu belediyenin yanındaki iksiri miksiri de alabiliriz. Şöyle birkaç tane daha yolladım. Güzel. iki, iki, iki. Aa, altın da varmış lan. Vallahi gitmese goblin görmeyecektim ha. Şöyle ikişer tane daha yolla. Tamamdır, oradaki altını da aldık. Süper, buradaki goblinler buradaki altını da aldı derken bir vuruşluk canı kaldı olsun. Sağ taraf için zorlamayacağım. Orada kalsın. Şöyle tamam diyelim. Ne kadar aldık? dört yüz. Gayet iyi bu arada. Gayet iyi. Şöyle hızlandır diyelim. Abicim bu editini inşallah yetiştiririm ben ya. Çünkü ben daha bir sürü ganimet kasacağım. Aslında bir inşaatçı boşta bıraksam mı? Evet bırakayım. Bir dakika aklıma bak. Şu an burada bir ampul yandı. Bir fikir geldi aklıma. Bir sonraki bölümde biraz şaşıracaksınız çünkü. Tamam. Şöyle bir önce e, rakip aranıyor diyelim.
Hatta benim ganimet kasmama gerek yok. Videoyu burada bitirebilirim. Abicim son dakika gelen böyle spontane fikirlere bayılıyorum. Gerçekten çok güzel, çok e- efsane fikirler oluyor. Tamam o zaman. Arkadaşlar buraya bir virgül atıyorum. Nokta koymadık. Bir virgül atıyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok cici bakın. Bir sonraki bölüm güzel olacak. Güzel ganimet çıktı. Uy, süper. Bak modum düzeldi biraz daha. Bak modum birazcık daha düzeldi. Şöyle güzel tek tek at. Gayet güzel. Ganimetçikleri sömürdük. Süper. Hadi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.